Merhabalar sevgili takipçilerim. Şimdi Romanya'dan misafirimiz var, Alin. Alin yemek yapıyor. Domuz yapıyor. Domuzun kulağı diyor. Şurada yapıyor. Domuzun kulağını pişiriyor.
I need.
Domuzun kulağını yapıyor. Kesken abi keseninden istiyor. Sharp, you need the sharp one, right?
Mm-hmm.
Sharp, keskin keskin bıçak istiyor. Kesmiyor bu. Domuzun kulağını bile kesmiyor. Arkadaşlar, biz domuz eti yemiyoruz ama bak Alin defne yaprağı attı. Domuz etinin içine defne yaprağı attı. Karabiber attı. Şimdi biraz e, bu biber, soğan, bunlar da giriyor domuz etinin içine. Domuz çorbası yapıyor. Pig soup. We are making pig soup. Domuz çorbası yapıyoruz. Domuz çorbası yapılıyor. Bu da domuzun kulağı. Başka tabak olacakmış bu. Alin yapıyor. İnce ince doğruyor. Domuz çorbamız hazır. İçine birazcık da patates patates koyduk.
And the bones is very important.
E, etleri etleri çok önemli diyor.
The bones. The bones, you know?
Alin öyle diyor. Alin bu işin master'ı, uzmanı.
Master Chef'e.
Oo, şuna have a look this one.
Yeah.
Bu kulağı, domuzun kulağı bu.
It's ears.
Yeah.
And we use it in Romania, you know, from paprika. Uh, some sweet uh, paprika.
Romanya'da paprika koyuyorlarmış içine. Sweet paprika.
Like uh, smoking, uh, you know, but it's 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 sweet.
Tat, tatlı acı biber. Tatlı biber, tatlı. Çorbamız hazır. Domuz çorbası. Bu da maydanoz herhalde. Ee, ellerinize sağlık. Domuz çorbamız hazır.